Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Duman serbest bıraktım bugün çiftliğin içinde. Biliyorsunuz Zeyna dişi hale kızgınlık gösteriyor. Yani böyle bir gergin bir saniyeler yaşanıyor arkadaşlar sürekli. Çünkü e, Chris burada. Chris'in dişisi de yakınında. Yani Duman'ın da dişisi yanında. O yüzden ikisi böyle bir liderlik, e, güç gösterisine başladılar. Yani hatta demin bir karşı karşıya geldiler. Yani gerçekten çok korktum yani birbirlerine girerler diye. Çünkü bakın arkadaşlar Chris de burayı bayağı bir sahiplenmiş. Yani diğer köpeklerimiz de buradalar. Hepsi birbirlerine alıştılar. Ama Duman liderlik tepkisi gösteriyor. Sürekli oradan dişimizin yanından koşup buraya geliyor. Yani Chris de böyle başa baş geliyorlar. Sürekli bir hırlıyorlar birbirlerine. Muhtemelen bunlar yani böyle liderlik kavgalarının belirtileri. Şerkan'ımız da burada. Aslanım benim Şerkan. Oğlum ne yapıyorsun? Çomar da burada. Arkadaşlar elimde çok fazla köpek var biliyorsunuz. Şimdi Chris'i getirdik. Chris'i. O dişiyi de getirdik Chris'e. E şimdi Şerkan genç yetenek. Karaca genç yetenek. Diğer köpeklerimizi de biliyorsunuz. Yani belki e, Çomar'ı köyde bir abimiz istiyor. Yani bizim kendi köyümüzde sürü için. Belki Çomar'ı o abimize veririz. Yani sürüsüne götürür. Kışın tekrardan alabiliriz. Çünkü bizim kapımız da bayağı bir kalabalık. Bir de bunlar sürekli hep liderlik kavgası peşindeler. E, hava şartları da biliyorsunuz bayağı bir ısındı. Ondan bunlar yani dövüşebilirler. Chris tut kızım tut. Chris kıs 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 kıs. Chris kıs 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 kıs. Aslanım Chris. Dişimiz de burada. Dişimizin tedavisi devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz dişimiz e, doğumdan sonra kanaması vardı. Ondan dolayı e, antibiyotik ve Morat diye bir iğne verdi veteriner hekimimiz bize. Onları günlük uyguluyoruz. İki gündür uyguladık. Dün birdi. Bugün tekrardan uyguladık ikinci gün olarak. Şimdi tekrardan e, yarın üçüncü günü uygulayacağız. Ertesi günü dördüncü günü uygulayacağız. Öyle öyle köpeğimizin tedavisini bitireceğiz. Yani zaten ciddi bir şey yokmuş. Yani veteriner abimizle görüştük. Kendisi bize söyledi. Yani dedi ki o enfeksiyon almış muhtemelen. Ee, ondan dolayı bu ilaçları kullanırsan en kısa zamanda e, tedavisinin yani e, düzelmiş bir durumda getirir dedi. Bu ilaçları biz de onu bekliyoruz arkadaşlar. Oğlum. Chris. Arkadaşlar Chris'le dişimiz de birbirine zaten bayağı bir alıştılar şimdi.
Biz tekrardan e, diğer çiftimizin yanına doğru dönelim. Yani muhtemelen arkadaşlar e, bir sefer eşleşti. Bir gece de yanında kaldı. Yani biz tek sefer eşleştiğini gördük. O yüzden şimdi garanti olsun diye tekrardan bir daha yanına aldım. Yani şu anda hava biraz sıcak olduğu için yani bir eşleşme gerçekleşmedi. Şu anda birazdan muhtemelen ikinci eşleşme gerçekleşecek. Ondan sonra dişimizi de artık ayıracağız. Yani bir süre ayrı kalacak. Kızgınlığı bittikten sonra tekrardan yine dumanın yakın bir bölgesine bağlayacağım. Zaten e, bir de size böyle müjdeli bir haberim var. Yani iki güne gidiyorum arkadaşlar. Yani şu anda nakliye için araçları falan ayarlıyorum. Yani zaten giderken de e, göç videosunu da çekeceğim sizlere. Yani köpeklerimiz çünkü artık da artık burada duramıyorlar. Çünkü gerçekten çok aşırı derecede bir sıcak var. Yani sürekli yerlerini değiştirmek zorunda kalıyorum. Sürekli sularını falan tazelemek zorunda kalıyorum. Ama köyde şu anda bizim evlerimizin orada hala kar var arkadaşlar yani. Köpeklerimiz oraya gidince tabii ki daha rahat edecekler. İşte ondan dolayı e, şu anda e, size şeyi de göstereceğim arkadaşlar. Stokladım biraz. E, ekmek stoğu yaptım. Şu bizim eski evimizde bakın arkadaşlar, burada çuvallar da var. E, yerde serili ekmeklerimiz falan var. Ee, öbür türlü biraz daha ekmeklerimiz gelecek. Bu şekilde stoklarımızı yaptım yani köy için e, mecbur hazırlamam lazımdı. E, şimdi şu anda biraz da orada yine var. Onları da stok, şey yapacağım. E, onları da toparlayacağım. Çuvallara dolduracağım. Şu duvardaki şeylerimi işte eski ev şeyleri var arkadaşlar. Yani bunlar bana nenemden kaldı. Yani neneminler onlar. Ee, ben de biliyorsunuz yani bu eski şeylere gerçekten ilgi duyduğum için bunları saklıyorum. Şöyle bir şahmeran var. Ee, şurada bir televizyonumuz var eski. Bunlar hepsi yani eskilerden kaldı. Hatta şu tencere e, nenemin tenceresiydi arkadaşlar. Bize hep süt filan ısıtırdı oradan. Yani şurada eleği filan var. Tabii ki öbür şeyler var. E, dedemin kırklığı var arkadaşlar. Ondan sonra nenemin çorap şeyi var. E, kaşığı var eski. Şünük diyoruz arkadaşlar biz şuna. Yani biz bununla eskiden yünleri filan döverlerdi nene, nenelerimiz, annelerimiz. Yani biz o eski şeylerimize de çok değer veriyoruz. Orada eski bir şey hızarımız var. E, o nenemin orağı var. Eleklerimiz var. Un elekleri filan var. Yani bunları da götürüp köyde bir kendime böyle şark köşesi gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, şurada birkaç iki torba filan unum var. İçeride stokta biraz e, böyle sütler var. Koli sütlerden filan stokladım ki çünkü köpeklerime biliyorsunuz da artık yani et ağırlıklı beslemeyeceğim. Yal ve ekmek filan vermek zorundayım. E, bu arada karaca dişimiz de Yani doğum şeylerini belli etmiş arkadaşlar, bakın. Yani da artık çünkü bayağı bir günleri şey olmaya başladı. Anne olacak benim kızım. Değil mi? Değil mi Karacam? Karacam da çok güzel annelik yakışacak. Gerçekten çok da efsane yavrular olacak. Biliyorsunuz Karaca'yı dumanla eşledik. Şu anda bir ay on beş günlük gebe. Ee, inşallah e, ilerleyen dönemlerde de Kris'imizi e, Karaca ile eşlemeyi düşünüyorum. Ve Naza dişimizde de eşleyeceğiz. E, çünkü Naza dişimizin de attığı yavruları falan biliyorsunuz arkadaşlar. Yani Naza dişimiz e, Zifir, e, Zifir diyorum, zindan yavrunun annesi. Zaten öbür yavrularını falan da videoda çekmiştim zaten, gördünüz. Yani çünkü çok kaliteli bir dişi ve dağlının soyundan çok güzel bir soy. Yani efsane yavruları olacaklar Chris'le. Ya Chris'i ilerleyen zamanlarda yine e, Karaca'yla da işlemeyi düşünüyorum. Ve Şerkan ve Karaca eşleşmesi de tabii ki ilerleyen zamanlarda yine olacak. Zifir'imizi de şu anda arka tarafa aldım. Zifir de şu anda arka tarafta, orada kalıyor. Serkan hoş geldin. Ee, kardeşim istersen bir kızdırabilirsin. Kıs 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 kıs. Tut, tut oğlum. Arkadaşlar şey, Chris gerçekten çok aşırı derecede bir adamcı. Chris tut oğlum. Tut Chris. Aferin Chris, tut. Chris yani koruma içgüdüsü çok güzel. Ben çok sevdim. Yani gerçekten. Serkan biraz daha yaklaşır mısın? Chris tut oğlum. Tut Chris. Tut Chris. Chris tut. Tut oğlum. Chris. <laughs> Teşekkürler kardeşim benim. Arkadaşlar böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.